Bordo Mavililer, Süper Lig, Ziraat Türkiye Kupası ve Süper Kupa'da olmak üzere son 4 resmi karşılaşmada 3 mağlubiyet, 1 beraberlik alarak galip gelemedi. Süper Lig'in 15. haftasında 36 puanla lider Galatasaray'ın 2 puan gerisinde 34 puanla 2. Sırada bulunarak zirve yarışında yer alan Bordo Mavililer, son 2 haftada bir beraberlik, bir yenilgi alarak 5 puan kaybetti. Önce sahasında Beşiktaş ile 3-3 berabere kalan Karadeniz ekibi, 17. haftada Gençler Birliği deplasmanından 4-3'lük mağlubiyetle döndü. Trabzonspor, art arda kayıplarıyla Süper Lig'in ilk yarısında 42 puanlı Galatasaray'ın 7 puan gerisine düştü. İkinci sıradaki yerini de 39 puanlı Fenerbahçe'ye kaptıran Bordo Mavililer, 35 puanla 3. sırada devreye girdi. Ziraat Türkiye Kupası'nda da yenilgiyle başladı. Ziraat Türkiye Kupası A grubunda ilk maçında sahasında Corendon Alanyaspor'u konuk eden Trabzonspor, bu karşılaşmadan puansız ayrıldı. Trabzonspor, Corendon Alanyaspor'a 1-0 mağlup olarak grubu son sıralarda kötü bir başlangıç yaptı. Süper Kupa şansını yitirdi. Trabzonspor, son 4 maçlık periyotta Süper Kupa'ya da veda etti. Gaziantep stadında Galatasaray ile oynanan karşılaşmadan 4-1'lik farklı mağlubiyetle ayrılan Karadeniz ekibi, Süper Kupa'da finale yükselemedi. Geçen sezon Ziraat Türkiye Kupası finalinde yine Gaziantep'te Galatasaray'a 3-0 yenilerek kupayı elde edemeyen Bordo Mavililer, rakibini önünde bir kez daha sahadan arzu etmediği şekilde ayrıldı. Trabzonspor, son 4 karşılaşmada 7 gol atarken kalesinde 12 gol gördü. Büyük maç kazanamama hasreti devam etti. Trabzonspor'un 3 büyük rakibi karşısında kazanamama hasreti de sürdü. Galatasaray'a 4-1 yenilen Trabzonspor, 792 günlük büyük maç galibiyet özlemini sonlandıramadı. Karadeniz ekibi, 3 büyük rakibine karşı oynadığı son 15 resmi karşılaşmada 3 beraberlik ve 12 yenilgi yaşadı. Fatih Tekke siftah yapamadı. Trabzonspor, teknik direktör Fatih Tekke yönetiminde 3 büyük rakipleri karşısında galibiyet almadı. Bordo Mavililer, Tekke döneminde büyük maçlarda ligde 5, Ziraat Türkiye Kupası ve Süper Kupa'da da birer maç olmak üzere oynadığı 7 müsabakayı kazanamadı. Trabzonspor, bu maçlarda 5 mağlubiyet, 2 beraberlik aldı. Trabzonspor, Fatih Tekke ile Galatasaray ile 4 resmi karşılaşmada 3 mağlubiyet, 1 beraberlik yaşadı. Karadeniz ekibi, ligde rakibine sahasında 2-0 yenildi, deplasmanda 0-0 berabere kaldı.
Karadeniz ekibi, Ziraat Türkiye Kupası'nda ise geçen sezon rakibine 3-0, Süper Kupa yarı finalinde de 4-1 mağlup oldu.